Evet, merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Fenerbahçelerin hepsi bana göre, bütün hepsi, bütün taraftarımız çok çok iyi olduğunu düşünüyorum, ben dahil. Çünkü biliyorsunuz Lugano'yu yendik. Mourinho ile ilk sınavımızda galibiyetle tanıştık. Ve akabinde ertesi gün takımımız El Nesri'yi açıkladı. Şu anda Fenerbahçe'miz bir altı numarayı aldığında uzun süre sonra ilk defa lige tam kadro olarak eksiksiz çıkacağız. Fenerbahçe'nin şu anda ihtiyacı olan tek bölge altı numara kaldı. En-Nesyri için birazcık değinmek istiyorum değerli YouTube kanalı alem. İyi bir transfer. Yayınlarımda sadece şunu söyledim. Bazıları geliyor, abi sen oyuncuyu kötüledin aslında, şimdi beğeniyorsun diyenler var. Beni bana beni tamamen yanlış anladıklarını düşünüyorum. Ben oyuncuyu kötülemedim. Sadece oyuncu iki ay bekletilebilecek bir oyuncu değil. yirmi milyon euro bonservis veriyorsan, dört ya da yedi milyon euro bir maaş veriyorsan bu paralara yani neden bekletilirsin ki? Ben aslında bunu söyledim. Oyuncu kaliteli bir oyuncu ama iki ay beklemek gerçekten biraz bizleri sıktı. Çoğu Fenerbahçe taraftarını da sıktığını düşünüyorum. Ama gelirse de iş yapar demişim. Geldi. yirmi milyon euroluk bir bonservis, dört milyon euroluk da bir maaş bütçesiyle bana göre iyi transfer. Türkiye'de iş yapacağını düşünüyorum. İyi oldu. Edin Dzeko'muz zaten çıkışta çok iyi başladı Şampiyonlar Ligi maçına. Hazırlık maçında çok iyi performans sergiledi. Adeta En-Nesyri'ye ben buradayım, ben buradayım mesajı verdi. Cenk Tosun da son yirmi dakika girdi ve bütün hava toplarını alarak da ben de buradayım dedi. İşte Fenerbahçe forvet hattında görmek istediğimiz olay bu. Evet, şimdi arkadaşlar transfer haberiyle karşınızdayım. Ee, beni bilenler bilir beyler. Biz e, doğru kanallardan bilgi almadığınız sürece hiçbir şekilde kameranın arkasına sırf izlenmek için video atanlardan değilim. Kendimi de artık anlatmaya gerek yok. TikTok'ta ve YouTube'da hepiniz beni az çok biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'miz şu anda Berge ile görüşmelere başladı beyler. Oyuncu yirmi altı yaşında beyler. İngiltere'de oynuyordu. Burnley takımında oynuyordu. Bilenler bilir arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum abi, İngiltere Ligi'nden oyuncu alacaksın. Ama düşme hattında olsun ama düşmüş olsun fark etmez. Oyuncu merkez orta saha. Bana göre Fenerbahçe'nin ilacı mıdır? İlacıdır beyler. Norveç milli takımında da yaklaşık kırk altı maça çıkmış bir isimden bahsediyorum. İngiltere'de de e, çok iyi işler yapmış. Baktığımız zaman bir gol iki asistlik bir e, Takıma e, fayda sağlamış ama abi altı numaradan bahsediyoruz. Ben bu oyuncuyu gerçekten çok istiyorum. Bir gol iki asist yapmış. Geçen sene İngiltere'de yaklaşık otuz yedi otuz sekiz maç aralığı, yani otuz yedi maç diyelim. otuz sekiz de olabilir ama notlarıma şöyle bakıyorum. otuz yedi maçta görev yapmış oyuncu. Yani hazır arkadaşlar. Ben Berge'nin Fenerbahçe formasını giymesini çok istiyorum. Transfer marketingde de baktığımızda olasılık yüzde yetmiş bir. Branko bu transferi çözmek istiyor. Fred'in yanına sizce Berge transferi nasıl olur? Sizlerden yorum bekliyorum. Evet, Fenerbahçe'miz ikinci transferi beni heyecanlandıran, yani aslında zor bir ihtimal. Piyasa değeri şu anda otuz milyon biliyorsunuz. Zor bir ihtimal ama inşallah da gelir. Kimden bahsettiğimi bence şu anda hepiniz biliyorsunuz. Kovacic. Gelirse Türkiye ayağa kalkar. City'li oyuncu beyler. Evet arkadaşlar, City'li oyuncu Kovacic Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Acun Ilıcalı da bu transferle ilgileniyor arkadaşlar. Direkt tam yetki Acun Ilıcalı'da. Ee, Manchester City kanalı oyuncuyu kiralamaya sıcak bakıyor aslında. Fenerbahçe Kovacic için otuz yaşındaki oyuncuya devreye girdi beyler. Yani hani Berge mi Kovacic mi? Bunu yorumlarda sizin belirtmenizi istiyorum. Ben Kovacic diyorum. kırk altı maçta üç gol bir asist yaptı geçen sene arkadaşlar. Piyasa değeri tam otuz milyon euro. Hırvat milli takımında da tam yüz dört maça çıkmış arkadaşlar. Oyuncunun geçmişinde Chelsea, Real Madrid, Inter gibi büyük takımlarda da boy gösterdi. City'de de iyi işler yaptı. Beğendiğim bir oyuncu. Fred'in yanına bana göre Kovacic daha çok yakışır. İnşallah bitirebiliriz. Tabii ki zor bir transfer. City kiralamak istiyor. Aslında kiralamadan yürüyüp oyuncuyu satın alma opsiyonuyla Türkiye'ye getirebiliriz. Fred'le Kovacic var bir hayalimiz diyoruz arkadaşlar. Fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Sizlere sadece şunu sormak istiyorum. Fred'in yanına Berge'yi mi isteriz yoksa Kovacic'i mi isteriz arkadaşlar? Bunu da yazarsanız çok sevinirim. Evet. İnşallah bir altı numara alıp lige başlayıp lige galibiyetle başlamak istiyoruz. Galatasaray maçına kadar da galibiyetle gidip Galatasaray'ı da altıncı hafta e, yenip yedinci haftaya kadar serinin devam etmesini istiyoruz. Jose Mourinho'ya güveniyorum. Mourinho'ya güveniyorum. Son maçta yapmış olduğu değişikliklerde sanki bize şunu sunmadı mı? Çoğu Fenerliler bilir. Sakin olun. Kurun içi hariç bütün değişiklikleri ve hamlelerini sakin olun. Mourinho var. Mourinho. Uzun zaman sonra ilk defa ezberci bir hocayla karşı karşıya değiliz. yetmiş ikiyi bekleyen ya da yetmiş iki geldiğinde girebilecek oyuncuları geçen sene hepimiz biliyorduk. Dzeko, Batshuayi, Tadic, Kent, İrfan Cengiz. bir sıfır geride de olsak, bir bir de olsa maç, iki sıfır önde de olsak Dzeko Batshuayi değişikliğinin yetmiş beşte geleceğini, seksen dörtte Tadic Kent değişikliğini ya da İrfan Cengiz değişikliğini seksende yapılacağını hepimiz biliyorduk. Ezber bozan bir Mourinho geldi. Karşı tarafın teknik direktörüne göre hamleler yapan ve gerçekten nokta atışı yapan, işte ben boşuna Mourinho olmadım dedi adeta. Golde de yapmış olduğu o hırs beni çok mutlu etti ve heyecanlandırdı. Jose Mourinho. İnşallah bu sene Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağını düşünüyorum. Kadro kalitemiz çok iyi. Maximin transferi özellikle beni çok heyecanlandırdı. En-Nesyri transferi, Oğuz Aydın transferi Fenerbahçe'yi gerçekten üst seviyelere çıkaracak transferler, kaliteli ayaklar. Bir de Kovacic'i bu listeye yazarsak işte tam anlamıyla mükemmel bir kadro, derinliği veren bir kadro olarak göreceğiz. Hem Oğuz Aydın'la Türk oyuncularla birlikte. Arkadaşlar Emre Mor'un gitme durumu var bu arada. Cengiz Ünder'e bir Napoli ya da bir Hull City. İki takım Cengiz Ünder'le ilgileniyor. B K O gitmek istediğini yönetimi açıkladı ama sanırım Mourinho B K O ile de bir görüşme yapıyor. Trabzonspor'daki Savic'i çok isterdim. B K O'yu gönderip Savic gelseydi inanın iyi olurdu. Trabzonspor'da bu arada Savic'i bitirdi beyler. Evet arkadaşlar, e, bu tarz videoların devamı için sizlerden de bol bol yorum bekliyorum. Like atalım, katıl butonuyla katılırsanız, teşekkür de atarsanız inanın mutlu olurum. Fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Bu tarz videoları biraz kısa tutuyorum ki canınız sıkılmasın. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haydi eyvallah beyler. Görüşmek üzere.